<laughs> Ama sen böyle bakarsan yapamam. Merhaba. Merhaba arkadaşlar hep... <laughs> Ama güldü.
Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Yaren'le birlikte hilelere tepki videosu çekiyoruz. Bakalım oçlar nasıl hile kullanıyor.
Mehmet abi nasılsın? Uğraşıyoruz. Hayat devam ediyor. Teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar.
Türk hilecileri izlediğimiz versiyonunu çekmemizi isterseniz kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. yirmi dört saatte üç bin like gelirse Türk hilecileri de izleyeceğiz Yaren'le birlikte. Evet arkadaşlar, bu ilk hilecimiz gördüğünüz gibi setup'ı çekmiş burada.
Ne lan o?
Bir de hilesini monitörden yapıyor, bak iyi izle. Görüyor musun? Monitöre yüklemiş hileyi.
It's built in on the M S I M P G twenty-seven one.
Bak bak, yakınlaştırıyor, tuşa basıyor.
Neden bunu video çekiyorsun ki?
Oyunda böyle gözüküyor. Tipe bak.
Bu hile değil ki.
Ne? Nasıl hile değil?
Bu monitör ayarı ama.
Aa harbi lan, bu ayarmış. Ben de monitöre hile falan yükledi sanıyorum.
Boşuna dememişler, caiz s**eceğine göt ver daha iyi diye.
Ee, asıl hileci. Bak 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 bak, görüyor musun? İşte bunlar direkt her şey var bunda.
Babadan oğul nesil herhalde bu ana.
Wallhack, aimhack. Lavuk tam sıkacaktı aldı bak, gördün mü? İpten aldı lavuğu. Bak bak.
Neyse kilitleniyor direkt.
Direkt kilitleniyor, aim yok. Türk mü lan bu? Aa bu Türk. Rane'yi vurmuş lan.
Ne bu lan?
Birinci gün diye yayınlamış kardeşim. Link in bio demiş. Fıtı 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 fıtı.
<laughs>
Oğlum Pova bak lan, çok iyi ya. Biz bunu C S'de yapıyorduk. C S'de böyle silah öne götürüyorduk. Yana mana götürüyorduk. Keşke Valorant'ta da o konfigürasyon ayarı gelse. Şuna bak. <laughs> Ananı kanka. Bu adamın normalde tek raportta ban yemesi lazım bence. Direkt her şeyi koya koya vurmuş.
Aim assist falan.
Ananı duramadım, dur.
Evet. Aim assist speed.
Ha bak, yani verdiği asisti yüzdeliğini ayarlıyor mesela. Yüzde şu kadar bana asist versin. Aim asist bilmem ne versin falan filan. Bu tarzda hileler var. Bakalım ne yapmış. Bakalım gerçekten legit mi oynuyor?
Legit. Legit.
Bakalım. Gayet legit bu arada.
Yani normal aslında.
Yani legit, bayağı legit. Bunda belki bir bak yok.
<laughs>
Pezevenk çok legit oynuyor. Ya buna öyle bizim de böyle yalanlarımız var. Mesela bu senin takımına gelse ya da rakibine gelse reportlar mısın?
Yok.
Çünkü bayağı Immo'yla da böyle oynuyorlar yani.
Çünkü biz de mesela böyle vuruyoruz bazen oluyor yani.
Immo
Ee, şu aynen Jet'te de mesela şimdi Jet gelecek.
direkt duvara bakarak çıkıyor.
Orada mesela biraz sık bak tık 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 sıkıyor mesela.
Ya orada infosu vardır büyük ihtimalle onun da. Bak işte en sevdiğim hile modülü ya, bak bak. Görüyor musun? Orası bir evladı her şeyi belli ede ede oynuyor.
O nasıl skin lan? Deli Pop niye öyle duruyor?
<laughs> Eğimi de yok pezevengin ya.
Şey yok herhalde. Aim lock iki.
Aim assist eser miktarda olabilir. Heh, bak bak bak, en sevdiğim değil mi?
Aha Mevlana.
Mevlana.
<laughs>
Bu pezevenklerin hayat umrunda değil. Görüyor musun?
Bir şey diyeceğim. Ee, bir şey soracağım. Oyunun içinde de böyle dönüyor mu? Dönmüyor değil mi? Sadece kendi monitöründe dönüyor.
Dönüyordur bence. Yo, dönmüyordur büyük ihtimal. Döneni de vardır bence. Genelde böyle yere bakarak gider falan filan. Bunların şey versiyonları var böyle. Silahı kendinden büyük, onu sırtlamış götürüyor, dönüyor falan. Bunlardan var ya hayatsız böyle. Banyesi de tikinde olmayan, gidip tekrar yeni bir hesap açıp yoluna devam eden adamlar. <laughs> Buna ne? Bunu var ya bronza koyuyor, bronza iş yapmaz. Hilesiz bronzda iş yapmaz. Baksana çıkışa bak.
Adamın hayaleti kalmış orada.
Yok kendi harbiden o ne lan? Aa, <laughs> bunu hile beş liralık herhalde. <laughs> Bu ne lan? <laughs> Crosshair'e bak lan, çok iyi. O, bunu yapamam mı lan ben? Ananı satayım.
Krijg kanker, hoeft echt niets van.
Evet kral. Link in bio dedi. Koyuyor baba, görüyor musun? O takıma da diyor ki ooo nasıl vurdu lan oğlum ya.
Oğlum yirmi dört round olmuş ve ban yememiş mesela.
Buna da ayar oluyorum. Pezevenk hilen var yani. Karşıya nasıl on iki el vermiş olabilirsin ki? Vur vur geç. Şimdi size hileyi edit yapan dangalağı izleteceğim bak. Bak enayiye bak. Hileye edit yapmış. Şarkı sesini dur ufaktan bir vereyim. Ondan sonra şarkısız devam edeceğim. Arkaya şarkı markı koymuş. Bak. Heh, bu şarkıyı koymuş arkaya. Bir de yüceliğe çıkmış. Onu böyle almış ekran kaydına. Oğlum başardı anne tarzında. <laughs> Bir insan neden hileye edit yapar ya? Utanmadan. Bir de bu kadar kolay evet yazmış.
Vuramıyor bir de.
Bir de görmemiş gibi falan yapıyor ya, kafayı yiyeceğim ya. Bunları gördükçe böyle dört tane damarım tıkanıyor. Yemin ederim var ya. Bunlar ne kurdum. Güzel taşak geçmiş. Kardeşim Discord'unu Discord'unu da atmış oraya. Hadi bakalım. Got tired of losing. Yenilmekten sıkıldın mı falan filan. Hemen hile almış kardeşim, orada gözüküyor. Çok komik lan, Cinali hile diyor. Bak kafama koyam. Oğlum bunları nasıl yapıyorlar ya?
Nasıl yapıyor amına?
Nasıl yazılımı olabilir ki yani? Eğimi oraya kilitlenecek şekilde.
Sadece mouse tuşuna basıyor değil mi?
He. Ya bu lavuğu altın herhalde koy, bu lavuğu böyle içinden geçerler. Patates derler buna. Aim lock'un şöyle bir versiyon da var arkadaşlar. Body lock oluyor. Yani illa kafayı kilitlenmesine gerek yok. Body'nize de kilitlenebiliyor. Hani sizi body'den öldüren biri hile de olabilir yani, bu tarz oynayan biri. Onun da bilgisini vereyim yani. Sadece aim lock kafaya kilitlenmiyor, onu söyleyeyim. Bu ne? Ne bir dakika. Oğlum o kadar kalitesiz video ki yani. Sesini açalım.
Cheiroso. Use hoje mesmo o Aliança Menu. Estamos mais de um ano sem ser detectado e temos muitas funções, controle de recuo, trigger e muitos outros.
Bu da hile galiba ama. Hile evet.
Lembro do nosso
Hmm. Pumps ne? Pompa script. Pompa script. Kardeşim inşallah senin de hesabına pompalamışlardır. Cheat in Immortal demiş. Bizim elelardan bir tane pezevenk hesabı sıfırdan kasmış.
Hmm.
Default vandalı var. Bakalım bu pezevenk ne yapıyor? Evet, crosshair'i çok iyi. Mükemmel. Lavuklar artık anlamış bunun hile olduğunu büyük ihtimal. Elinin üstüne bıçakla falan koşuyor.
Abi kafayı yiyeceğim. Böyle arkaya müzik falan koyup edit yapıyorlar ya. Böyle ne sikim benim.
Şey vardı önceden Wolf Team'de. Hile değildi ama hile gibi oluyordun. Hızlı şekilde interneti çekip takıyordun böyle falan.
Fiş çekme. Denendi, yapıldı.
Güzeldi, ben de yapıyordum onu ya.
Oçluk yapıldı.
Çok iyiydi.
You can't stop D M A chat demiş. Bakalım. D M A chat'i durduramazsınız demiş. Oha lan, bunun <laughs> karakterleri çok iyi ya. Çöp adam oyununa benzemiş <laughs> aynı baksana, çok komik duruyorlar. Gel oğlum, Neon'da bir ve birde eline vereyim gel. Hop. Evet kral dümdüz hilesini kullana kullana vuruyor bak. Tamam.
Smoke'tan da vurmuyor.
Büyük ihtimal smoke'tan falan vurmuyordur.
Ne git oynuyor herhalde.
Evet abi.
Skinli falan hesap bu arada.
Bir dakika, biri what is the D M A chat demiş. Bir dakika bakacağım. Hile iki bilgisayar kullanır ve neredeyse tespit edilemez. Sanki oyun geliştiricilerinin içeri girip sizi manuel olarak yasaklaması gibi demiş. Yani bu piç kurusu hileyi ikinci bilgisayardan kullanıyor diye yorumladım. Her şeyin gerçekten açığını bulmuşlar ve oyuna yeni her yeni güncelleme geldiğinde oyunda bir açık oluyor arkadaşlar. Bu her oyun için geçerli. Buna yapacak bir şey yok.
Mesela atıyorum şu anda senin düşüncen ne? Valorant düzgün bir savunması var mı hilelere karşı yoksa eksikleri var mı? Daha iyi geliştirilebilir mi? Bu bitebilir mi hile mesela?
Hile, hile hiçbir zaman bitemez. Ben bunu söyleyeyim. Yani her oyunda, hiçbir oyunda şu yok yani. Hile abi bu oyunda hile yok diye bir şey yok arkadaşlar. Her oyunda hile var. E, hızlı bir aksiyon alarak hani bunu azaltabilirsin. Ama önüne geçemezsin. Onu söyleyeyim. Ama Valorant'ta, Valorant bu konuda bence kötü değil. İyiler yani hile banlama konusunda. Diğer oyunlara baktığınız zaman, C S'ye falan baktığınız zaman hile yuvası zaten biliyorsunuz C S. Ama Valorant iyi bence bu konuda. Bakalım Flickbot'a bakalım. Neymiş?
Chat G P T diyor.
Flickbot with ChatGPT. Hemen bakıyoruz. Sonra direkt ban. <laughs> Kardeşim yüzde yüz çalışan Valorant Hacklink profilde yazmış. Hemen bakalım hilesine. Şöyle geçişler geçişler yapmış. Bak vurdukça canman <laughs> görüyor musun? Bak. La pezevenk can barını niye koydun zaten? Vur geç. Sen ne yapacaksın adamın canına? Zaten hile gibi oynuyorum. Hileye gerek. <laughs> Burada böyle bir videomuz var. Gene default skinli bir çocuk. Cheating soru işareti atmış. Bakalım nasıl oynuyor. Hop kardeşim duvardan tık. <laughs> Oğlum altıncı his bu. Bu adam koklamış. Kili koklamış. Görmeden. Anladın mı? Klip de zaten Çin şeyi gibi. Oyun onu onu satayım o ne?
O
Yalnız skoru kes. Gerideler bir de bak. Pezevenk. Köklemiş. Geriye düşünce hileyi köklemiş. Alacak mı? bir ve bir. Koklayarak rakibini <laughs> ekarde ediyor. <laughs> Görmesi de gerek bile yok yani. Anladın? Kimseyi görmedi pezevenk. Valorant cheat'te bu ne bu kanka? Bu ne oğlum?
ne yapıyor?
Anaconda mı bu ne bu? Yani bu ne alaka şimdi ama? Asiste ayarlıyor buradan. Oh! Kardeşim. Gönder gönder. Flash mlash atayım belki görmez diyor.
Ay, vuramadı lan.
Asisti az koy. Oo kör oluyor la bu pezevenk. Kör olmayanları falan da var.
Kamerayı, kamerayı falan da gösteriyor baksana.
Ha.
Çok kötü ama.
Bu ne biliyor musun? Bu pezevenki arkadaşları dışlamış. Amık çocuğu senin nasıl aim'in var bir daha bizle oynama demişler. Bu pezevenk de gidip hile satın almamışsa ben bir şey bilmiyorum ya. Bu ne lan, zargana var. <laughs> Kral. Bak görüyor musun? Legit smoke'tan sıkmıyor böyle bir adam.
Oğlum çok kötü.
Evet, bir tane pezevenk bulduk. WhatsApp iletişim hattı bırakmış. Sanki Müge Anlı. Bayağı bildin. Yani işi meşrulaştırmış kendince. Bak bak. Bir müzik koymuş yani. Ara beni azgın jale değil mi?
Motion falan koymuşum.
Şunu edit yaparken acaba oturdu ne düşündü? <laughs> Ulan ne vurmuşum lan şuna, şuraya bir yakın zoom koyayım, şuraya bir flash efekt. Antidetek search falan filan. Bu korumaları veriyor. yedi günü yüz K, otuz günü iki yüz elli K. Ne iki yüz elli K tam olarak ne? Ne kadar yani? Neyin birimi?
Ne bu? Am I cheating yazmış.